İl Sağlık Müdürlüğü tarafından Balıklıgöl Devlet Hastanesi'nde yangın tatbikatı gerçekleştirildi. Hastanede 2022 yılı Hastane Afet Planı uygulaması kapsamında gerçekleştirilen yangın tatbikatında senaryo gereği hastanenin iki katında yangın çıktı. Anonslarla hastanede bulunanlar uyarılarak personel, hasta ve hasta yakınları tahliye edildi.
Aranarak koordinasyon sağlanan hastaneye yoğun bakım hastasının sevki yapılıyor.
Tahliye edilen hastalar olay yerinde hazır bekletilen 112 sağlık ekiplerine teslim edilirken, çıkan yangında dumandan etkilenen ve mahsur kalan personel ise itfaiye ekipleri tarafından kurtarıldı.
Tüm ekip arkadaşlarımızla beraber başarılı bir şekilde bir tatbikat gerçekleştirdik. Buradaki asıl amacımız bir farkındalık oluşturmaktı. Bence hem yönetici arkadaşlarımız hem çalışan arkadaşlarımızla birlikte bu farkındalığı oluşturduğumuz düşüncesindeyim. Tekrardan tüm katılan ekip arkadaşlarımıza tekrar tekrar teşekkür ediyorum.